Birinci dışkılayan insan sayısı. Hindistan'da hala kırk milyondan fazla insanın evinde tuvalet yok. Ve bu insanlar hala dışarıya, tarlalara, yollara tuvaletini yapıyor. İkinci en kirli nehirler. Ganj Nehri Hindular için kutsal ama içinde hem ölü bedenler yakılıyor hem de insanlar aynı yerde yıkanıyor. Mikroplar, bakteriler tavan yapmış durumda. Üçüncü sokakta açıkta et kesimi. Birçok yerde açıkta sineklerin içinde et kesiliyor. Bazen yanında kanalizasyon akarken. Dördüncü fare tapınakları. Rajasthan'daki Karni Mata Tapınağı'nda yirmi beş binden fazla fare yaşıyor. İnsanlar farelerin içtiği sütü içiyor çünkü kutsal sayılıyor. Beşinci çöp sorunu. Hindistan'da her gün yüz elli bin ton çöp üretiliyor. Büyük şehirlerin kenarları dev çöplük olmuş durumda. Altıncı açık kanalizasyon. Birçok şehirde kanalizasyon sistemi açıkta akıyor ve insanlar bazen oralarda yürümek zorunda kalıyor. Yedinci kalabalıkta temizlik imkansızlığı. Günde milyonlarca kişinin kullandığı tren istasyonları ve trenlerde temizlik neredeyse hiç yapılmıyor. Kokuyu tahmin edebiliyor musun? Sekizinci sokak yemekleri. Lezzetli ama tehlikeli. Hindistan'daki bazı sokak yemeklerinde eller yıkanmadan kirli sularla hazırlık yapılıyor. Dokuzuncu tıbbi hijyen eksikliği. Bazı kırsal bölgelerde hala aynı iğneler defalarca kullanılıyor. Hijyen eksikliği bulaşıcı hastalıkları artırıyor. Onuncu kutsal ineklerin ardında bıraktığı şeyler. Hindistan'da kutsal sayılan inekler özgürce sokaklarda dolaşıyor. Ve tabii ki arkalarında bıraktıklarını herkesin içinden geçmek zorunda kaldığı da oluyor.